Selamlar herkese. Muhteşem bir pazar günü Norveç'te. Korona dolayısıyla uzun süre e, ayrı kaldık. Biraz moralim de bozuktu açıkçası. Çok bir şey çekmek istemedim. Artık yeni bölümle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün e, buradaki Türk arkadaşlarımla göle gideceğiz. Size muhteşem manzaralar izletmek istiyorum. Şöyle eleştiriler de geliyordu. Hep evde çekim yapıyorsun, biraz dışarıya çık, Norveç'i bize göster falan filan. E artık havada güzelleştiğine göre dışarıda çekimler sıklaşsın. Göle geldik. Arkadaşlarımın gölde yüzmek gibi bir niyeti var. Hava şu anda dokuz derece. Benim asla götüm yemez girmeye. Onlar birazdan gireceklerini iddia ediyorlar. Bir sizi onlarla tanıştırayım. Timuçin.
Merhaba herkese.
Timuçin'i tanıyorsunuz. Ee, önceki balık videosundan beraber çekmiştik. Norveç'e ilk gelen adamlardan kendisi. Hemen diğer tarafta böyle bodyguard gibi bir adam. Can, hoş geldin Norveç'e.
Merhaba arkadaşlar.
Ne kadar oldu geleli?
üç ay.
üç ay. Bir dakika, bir şey çekiyoruz. <laughs> Böyle çıplak kaldım, kusura bakma.
Problem değil ya. Belki gidip gireriz biz de.
Hadi bakalım, denize girecekler.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın kaçı? Yazacağım altına ya.
on sekiz, on dokuz, on dokuz mu?
on sekiz ya da on dokuz.
Bilmiyorum abi. Sırada Eray var.
Selam.
Eray, hoş geldin Norveç'e.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Eyvallah. Sen Can'la birlikte geldin Norveç'e.
Evet, benim de üç buçuk ay oldu.
Timuçin vasıtasıyla geldiniz.
Aynen, o bize referans oldu burada.
Ne iş yapıyorsunuz abi burada?
Biz burada uçak motoru bakım teknisyeniyiz abi.
Hı.
Ee, öyle geldik.
Süper. Mutlu musunuz?
E, mutluyuz. Daha da mutlu olacağız inşallah ailemiz de gelince.
İnşallah şu koronavirüs hadisesi bir an önce geçsin.
Aynen. İnşallah.
Girecek misin göle?
Vallahi gireceğim dedim ama biliyorsun bizde laf yemek olmaz.
Şöyle bir gölü...
Gireceğiz artık.
Hadi bakalım. Ben benim götüm yemiyor abi.
Göle girmek biraz biliyorsun götürsün. <laughs>
Çünkü hava daha dokuz derece burada, biraz sıkıntı. Bu arada ben şunu göstermek istiyorum hemen. Ee, bunu çok ucuz bir fiyata kiraladık az önce. Hayran kaldım. Kendisi elektrikli bir Mercedes konforuna sahip bisiklet. Muhteşem gerçekten.
Ee, bayağı otuz dokuz kron saati.
Bunu da söyle istersen, bu skuterları da biz dün kiraladık hafta sonu için.
Evet.
İki günlüğüne kiraladık. iki yüz elli kron gayet bence uygun bir fiyat.
Süper abi. Bunun amortisörleri falan da var.
Çok harika aynen.
Benimkinden iyi.
Bir gün.
Göçmen muhabbeti yapmıyoruz abi.
<laughs> Kesinlikle yani lütfen linç yemeyelim şimdi boş yere.
Abi göçmenler başımızın tacı.
Yani kesinlikle. <laughs> Nerede?
Evet, ilk kim girecek? Göle ilk kim girecek ve ilk kimin duygularını ve hissiyatını yaşayacağız?
Dur havlumu hazırlamam lazım.
Timuçin sen mi?
Yani.
Aynı anda.
Bakalım kim bırakıyor? <laughs> Kim kimi satacak?
Satmak yok.
Abi ben girmem. Ben e, Antalya'nın Ağustos sıcağında bile denize girmek için on beş dakika kendimi e, alıştıran bir adam.
Abi bak bu.
Burada çok zor yani.
Ee, bu ikinci çılgın suya giriş projem. Şubat ayında girmiştim iki bin üç yılında Karadeniz'de çok soğuktu. Bu daha soğuk herhalde. Bilmiyorum, daha değmedik suya. Direkt atlayacağım.
Hadi. Hadi bakalım.
Bana şans dileyin.
İlk sen mi?
İlk ben.
Hadi.
Norveç'te aramızda ilk denize giren, ilk suya giren Eray oluyor. Tabii öncesinde Timuçin girmişti ama.
Bismillah.
Denize girsek ölürüz.
Allahu Ekber.
Vallahi gitti. <laughs> Ne hissediyorsun? Hemen hemen sıcağı sıcağına.
Abi hiçbir şey hissetmiyorum. <laughs> Çok mutluyum.
<laughs> Güzel.
Çok iyi ya. Direkt dalın abi.
Evet. Next.
Bu ne abi? Bülent Ersoy. <laughs>
Abi aynen bu. <laughs> Bu ben fenomen olduktan sonra aldım. Biraz fenomen oldum ben de.
Evet, Timuçin Bey.
Evet, atlayalım o zaman.
Şöyle geçeyim.
<laughs> Allah.
Pardon. Atladı vallahi.
Oh.
Timuçin. Biraz kesik almış olabilirim görüntünü ama yine aldım galiba. Abi dikkat, kafanı mafanı kırma ya.
Hayır konuş. Ha?
Kafanı mafanı kırma, şimdi uğraşmıyoruz.
Yok be, bir şey olmaz.
Norveç devlet acil. Bak bak bak. <laughs> Bağcılar Sound. Adamlar gerçekten denize girdi arkadaşlar. Yani ben tahmin etmiyordum ama herhalde kıvıranlar olur diyordum.
Abi sen de böyle duruyor.
Bir tek Can kıvırdı. <laughs> Asla girmem diyor. Soyunup kaldı. Bir de en böyle iri adam yani. Hiç yakışıyor mu?
Baba yiğit duruyor değil mi öyle bir?
Hadi ben korktum. Hadi yemedi. <laughs> Sana yakışıyor mu Can?
Abi çok soğuk ya.
Daha girmedin ki oğlum. Bak adamlar mutlu. Gayet. Al. Oo. Kahveler. Cipsler. Oh, afiyet.
Çaylarımızı yudumlarken biraz da muhabbet edelim istiyorum. Sakin kafayla. Önce biliyorsunuz ki ben geldim Norveç'e. Bir yıl, iki ay ya da üç ay kadar oldu. Geleli tam olarak bilmiyorum. Daha sonradan Timuçin geldi. Timuçin'i da daha önce söyledim. Bizim Norveç'te balık tuttuk videomuzda beraberdik.
Evet.
Ne kadar oldu senin geleli?
Yani on ay, on buçuk ay falan oldu.
On buçuk ay oldu. Daha sonradan da Timuçin'in iki arkadaşı, iki kardeşi diyelim artık değil mi? Çok yakın arkadaşsınız
Evet, tabii.
Evet.
eskiden beri. E, Timuçin'in e, çalıştığı şirkete e, onları da aldırdı. Söyleyebiliriz istersen.
Tabii tabii.
Ne iş yaptığınızı da.
Aynen.
Biz uçak motoru teknisyenleriyiz.
Hı.
Daha önce Türk Hava Yolları'nda ve T E C'de çalıştık.
Şu anda da Norveç'te.
Şu anda da Norveç'te e, bir firmada çalışıyoruz havacılık üzerine. Yine aynı mesleğimizi devam ettiriyoruz.
Anladım. Sizin geleli ne kadar oldu abi?
Biz e, altı Ocak'ta buradaydık. Yani üç buçuk ay oldu bizim de.
Üç buçuk ay oldu. Ama hiçbirinizin şu anda ailesi gelmedi.
Maalesef gelemedi.
Evet, maalesef yok.
Evet. E, Eray bu arada Can, tekrar söylüyorum.
Merhaba, memnun olduk.
Timuçin ben alta Instagram'larını da yazacağım. E, YouTube adreslerini de yazacağım. Tekrar söyleyeyim. YouTube çekmeye başladılar. Üçü. İsmini sen söyle Eray.
E, Norway Dailies, yani İngilizce Norveç günlükleri yazarlarsa bizi bulabilirler.
Ne anlatıyorsunuz YouTube'da?
E, şimdi ilk zaten muhabbet e, çok komik başladı. Mangal yaparken dedik hadi biz de çekelim.
İlk videomuz.
İlk videomuz ama göz bebeğimiz hala.
Hı.
<laughs> Çok seviyoruz onu. Ee, orada başladı. Üçüncü videoyu dün yükledik daha. Güzel gidiyor şimdi. Ee, sen de sağ olasın, yardımcı oldun.
Estağfurullah abi. Peki şunu soracağım. Memnun musunuz Norveç'ten genel hatlarıyla?
Ya ben şu an çok memnunum. Her şey çok güzel gidiyor. Herhangi...
Evini tuttun.
Aynen.
Burada sen de evini tuttun.
Evet.
Tabii.
Can da çok yakında kendi evine
İnşallah.
Evet.
çıkacak inşallah. O da bakıyor.
İnşallah.
Bu da...
<laughs> Beraber yaşıyorlar şu
<laughs>
<laughs> İnşallah gitsin.
anda ikisi.
Birbirimizden nefret ediyoruz aslında.
Timuçin inşallah.
<laughs>
Timuçin bu arada onların ikisine de geldi, geldikleri zaman destek oldu. Aynı evde birlikte yaşamaya başlamışlardı. Ee, bu arada çok koyu Fenerbahçeliler dipnot olarak <laughs> Eray ve Timuçin özellikle.
Ben Galatasaraylıyım.
Can
Ama say desen kardeşim.
ama kardeşimiz. Ama kardeşimiz. <laughs> Sorun yok. Artık çok az değinmek istiyorum. Bütün dünya koronayı konuşuyor. Çok fazla konuşmak da istemiyorum aslında.
Evet.
Ee, burada da kapılar kapandı ama Norveç'te bir iyileşme süreci var deniyor. Ee, okullar açılacak yakın zamanda. Ee, bu arada aileleri gelecekti. Gelemediler. Ee, ikisi, üçü de evli.
Maalesef.
Üçü de <laughs> bir türlü eşlerini ve çocuklarını.
Evet, vize işlerimiz şu an durdu ama inşallah kısa süre sonra hallolur.
Evet. İnşallah kısa süre sonra alacaksınız.
Biz bir haftayla kaçırdık. Yani bir hafta önce uçak biletimizi almış olsaydık benim işte eşim ve çocuklarım şu an burada olacaktı.
Yani bütün herkes daha beter durumlarda yaşıyor olabilir. Yine şükretmek lazım.
Ya tabii şükretmek lazım, aynen öyle.
Evet. Ölenler var, kalanlar var, hasta olanlar var. Şu anda biz hani biraz şanslı tarafız belki de yani dünyaya nazaran.
Kesinlikle. Olabilir. Olabilir.
Timuçin ne de en olumlu, en beğendiği tarafını soralım.
O da artık neredeyse bir yıldır burada.
Ben de negatife hazırlamıştım kendimi ama yok.
İyi, negatif söyle abi.
<laughs> Ters köşe yaptı sana.
Tamam, ben olumlusunu söyleyeceğim.
Çok çok da negatif gitmeyelim YouTube'da çünkü yani şu anda.
Hayır hayır. Negatif e, sadece sigara pahalı diyecektim.
Sigara pahalı, alkol pahalı.
Şimdi sigaramız bitti. <laughs> Yani yüz lira bir paket sigaraya veriyoruz.
Hı. Başka? Pozitif.
Ee, benim en çok sevdiğim şey buradaki e, insanlar arası. Yani mesela bir müdürünle Türkiye'deki o ego savaşları sıfır abi. Burada yani herkes eşit.
Eşitsin.
Yani çöpçüyle uçak teknisyeninin kazandığı parayla yaşama şartları o kadar yakın ki birbirine.
Ha.
Evet.
Güzel.
Yani şey yok. Sınıf farkı yok. Ayrımcılık yok. Burada herkes eşit. Ben bunu çok seviyorum.
E, herkes birbirine saygılı.
Yani sosyal devlet olması inanılmaz güzel bir şey.
Bunu ben daha önceki bir videomda e, söylemiştim. Yine bir öğretmenimiz anlatmıştı. Burada hani göz hizasındadır. Hiçbir patron işçisine aşağıya doğru bakmaz.
Evet.
Burada bunu öğreneceksiniz. Yani başbakan da olsan, çöpçü de olsan herkes birbiriyle eşit. O yüzden hakkınızı her zaman savunabilirsiniz, koruyabilirsiniz.
Benim aynen. Benim mesela en sevdiğim şey de biliyorsun iki tane çocuk var bende. İstanbul'da e, bu kadar huzur ve refah ortamını bulamıyorsun. Hani bu güvenliği bulamıyorsun. İstanbul'da desen ki benim milyon dolarlarım var. Bana şöyle bir huzur ve güven ortamı sağlayın. Yani mümkünü yok bence.
Sürekli bir tedirginlik hali.
Sürekli bir tedirginlik var yani.
Maalesef.
Ee, çocuğunu burada üç dört yaşındaki çocuğu görüyoruz. Direkt sokağa salıp e, güven içinde insanlar yollarına devam edebiliyor. Yani bizim ne yapmamız lazım? İlla ikisinin de böyle ellerinden tutmam lazımdı. Ama burada görüyorum ki gerçekten çok güzel bir huzur, refah ve saygı ortamı var insanlar arasında. Yani ben bunu milyon dolarların olsa hiçbir yerde sağlayamazsın gerçekten.
Süper abi. Teş-
Zaten buraya geliş amacımız da buydu zaten.
Kesinlikle.
Çocuklarımızın geleceği ve ailemizin huzuru.
Aynen.
Teşekkür ediyorum abi bu güzel sohbet için. Güzel bir YouTube bölümü oldu. Ee, arkadaşları da takip ederseniz hem YouTube sayfasından hem Instagram sayfalarından e, sevinecekler. Onların da farklı projeleri var kendi kafalarında. Üretecekleri bir sürü şey var Norveç'le alakalı.
Evet.
Ee, sanırım en son Norveç'te Eğitim adlı bir video çektiler.
Aynen öyle.
üç bölüm çektiler şimdiye kadar. Ee, teşekkür ederim tekrar abi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, biz burada yaşamaya devam ediyoruz.
Teşekkür.
Kapılar açılınca da hem ailelerimizle görüşmek istiyoruz hem Türkiye'ye bir gelmek istiyoruz artık.
Evet.
Özledik.
Herkes kendine çok iyi baksın.